Merhaba arkadaşlar. Nihayet o beklediğimiz kış Datça'mıza da geldi. Bugün biraz daha hava sıcaklığı yükseliyor. Başlamaya geldik Sedat arkadaşımla. Rüzgar almıyor ve güneş gören yerler. Buralarda çok güzel hava. Şansımız bu Datça'mızda. Temiz hava. Tam bol bir şey yok. Bu soğuk havalar arkadaşlar kuzey rüzgarlarıyla geliyor bize. Yani rüzgarla estiği için soğuk bir kat daha artıyor. Şu anda bizim evimizin olduğu yerde hava bunun iki katı soğuk arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir yerdir burası. Pinar dediğimiz çalının ağaç olmuş hali. Bir tane de burada var. Bu ağaçlar benim için her zaman heykel gibi, anıt gibi geliyor. Şurada düşünün, bir tepede böyle manzaraya açık bir yerde böyle bir ağaç. Pinar ağacı. Çok güzel. Sessiz her taraf. Oh be, dünya varmış ya. Dünya varmış arkadaşlar. Evde durdukça kötü oluyor insan. Biraz üşütmüşüm. Mantar toplama zamanlarından kalma. Yağmurla birlikte mantar toplamıştık. Ocağın da ortasına geldik. Giderken şey görebilir miyiz acaba? Çiçek açmış badem. Açmıştır bu zamanda bademler.
Görür.
İşte Datça'nın bu özelliği var arkadaşlar. Şuna bak. Yani 10 kilometre sonra böyle bir bahar havası. Her yer kar, kış şimdi Sedat. Şehir merkezi de soğuk yani.
Orası daha soğuktur. Burası kuzeye kapalı olduğu için sıcak.
Kuzeye kapalı, güneş var. Oh be, mis gibi bir hava. Bir ara şeye gidelim Sedat. Şelalelere.
Evet.
Bu sene gitmedik. Oh, yeşil otları buldular. Yağmurlarla birlikte otlar çıktı arkadaşlar. Yakında badem çiçekleri artık her yerde açmaya başlar. O güzel görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Şu çan sesi işte benim müziğim bu. Bunlar insana alışık. Kaçmıyorlar.
Ocak ayının ortalarındayız. Bir ay sonra Badem Çiçeği Festivali yapılacak Datça'mızda. Tabii bir terslik olmazsa, her şey yolunda giderse 15, 16, 17, 18 Şubat tarihleri arasında 4 gün sürecek bir festival yaşanacak. Her şey yolunda giderse diye şundan dedim. Sıkça felaketlerle, acı haberlerle sarsıldığımız bir coğrafyada yaşıyoruz. Gelecek günlerin neler getireceğini bilemiyoruz maalesef. Son olarak şehitlerimizin acılarını yaşadık, yaşıyoruz. Tabii ateş düştüğü yeri yakar. Ailelerine sabırlar diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Paylaştığım bu videoyu 2018 yılında çekmiştim. Çok güzel bir gündü. O yıldan sonra da badem çiçeklerini bir daha böyle coşkulu göremedim desem yalan olmaz. Papatyalarla, badem çiçekleriyle her taraf kar gibi beyazlara bürünmüştü kışın ortasında. Özge arkadaşımla o gün bu güzel görüntülere tanık olduk. Bu güzel videoları çektik. 12-13 Şubat gibiydi hatırladığım kadarıyla. Bu yıl badem yılı, havalar da uygun giderse yine böyle coşkulu bir şekilde badem ağaçlarını, çiçeklerini görebiliriz arkadaşlar.